Nilüfer bak kayma.
Nilüfer su nasıl? Tutunun bak altlar hep yosunlu.
Anne bak popom var.
Esin abla burası çok kaygan.
Evet ıslanmışlar zaten.
Bana baba. Bana.
Nilüfer nasıl anneciğim su çok soğuk değil mi?
Anne sen neden gidiyorsun?
Buz gibi.
Anne cips bile yiyorum o kadar yani.
Hem keyif yapıyorum hem yiyorum diyorsun.
Bana da cips.
Evet.
Bana da cips.
Burası çok güzel ama çok kaygan. Su bir de arkaya gittiriyor. Çok güzel. O bunu şöyle aşağıya giderse çok güzel.
Buradan yürümesen direkt sürtünsen daha iyi lan.
Evet. Oy gidiyorum.
Ben var ya sürtüne sürtüne gidiyorum.
Taşlara takılıyorum böyle.
Aa. Keşke su diye olmasaydı. Her yerimde sulanıyor. Hatta yosun olmasaydı daha iyi.
Dikkat et Nilüfer.
Oh, oh.